Kararsız kalmayın. Siz Türk Ticaret Bankası'nı seçin. Türkbank, ikinci adresiniz.
Bayanlar baylar, işte yeni buharlı ütünüz Tefal Aquaglis. Musluk suyuyla bile kullanabilirsiniz. Bu harika kartuş sudaki bütün kireci ayırır. Tefal Aquaglis'in buharını hiçbir şey durduramaz. Ve işte Tefal'e özel Duralyum Aktif Taban. Ütünüzün sonsuza dek uçarcasına kaymasının sırrı. Bravo Aquaglis.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
İyi günler Ali Bey. Selam vermek yok mu?
Vallahi görmedim Mehmet. Hiçbir şey görecek halde değilim.
Niye, ne oldu?
Sabahtan beri vergi dairesindeyim. Öyle bir kalabalık vardı ki.
Kızma ama senin hiç sağduyun yok Ali.
Ne yapayım, işler çoktu. Ben de son güne kaldım.
Ben onu demiyorum ki. Sen niye hala vergini vergi dairesine yatırıyorsun?
Nereye yatırsaydım?
Buraya.
İş Bankası'na.
İş Bankası'na.
İş Bankası'na vergi de mi yatırılıyor artık? Benim de artık bir sağduyu edinme zamanım geldi galiba.
E, evet.
Hı?
Artık vergilerinizi de otomatik olarak ödeyebilirsiniz. Tabii İş Bankası'nda. Sağduyunuzu dinleyin, vergi işini düşünmeyin.
Yüreğim sevgilerle dolu. Umutlar çarpıyor kalbimde. Genciz biz, yürüyoruz özgürce geleceğe. İnançla hep birlikte. Güçlüyüz biz, güvenin bize. Umuduz biz, sarılın bize. Gençliğiz biz, yaşam dolu, koskoca bir geleceğiz.
Bir nesil Pınar'la büyüdü. Pınar'la nice yeni nesillere.
Koskoca bir geleceğiz.
Pınar, nice sağlıklı nesillere.
Karanlıkta bile ayırt edilebilen çok özel bir şekil. Nesiller boyu yaşanan o gerçek serinlik duygusu, tüm dünyanın tutkuyla bağlandığı o gerçek tat, ancak böyle bir şişenin içinde yer alabilirdi.
Coca-Cola bir litrelik yeni pet şişede şimdi gerçek şeklinde.
Bayanlar, baylar, hepiniz birkaç ay önce dünyaya geldiniz. Şimdiye kadar anne sütüyle beslendiniz. Eti Cici Bebe'yle devam edeceksiniz.
Çünkü Eti Cici Bebe taze sütlü, taze yumurtalı, vitamin, mineral katkılı. Çok yararlı, çok tatlı.
Çabuk büyümek istiyorsanız mutlaka Eti Cici Bebe alın.
Eti Cici Bebe.
Sevgi kadar yararlı.
Yılların deneyimi yetmiş bir yıldır Tütün Bank'ta kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılıyor. Tütün Bank, müşterilerine mutluluk ve kazanç kapıları açmayı görev biliyor. Elindeki değerleri yaşama ve üretime yeniden kazandırma bilinciyle hizmet sunuyor.
Ona bir şans daha verelim.
Peki büyük baba.
Tütün Bank, İlkemiz güven ve dostluk.
Hesabınız ne kadar kuvvetli. Şimdi hesabınızı kolay yapın. Milliyet genel istek üzerine yeniden hesap makinesi veriyor. İnanılmaz. sekiz kupona veriyor.
Bu hesap makinesi çok pratik. Pil derdi yok. Üstelik hafızalı.
Öğrenciler, ev hanımları, iş sahipleri. Bu hesap makinesi özel kılıfında ve her cebe sığar. Milliyet'ten sadece sekiz kupona. İnanılmaz. Sadece sekiz kupona. Bu fırsat bir daha gelmez. Hesap makinesi için ilk kupon yarın Milliyet'te. Sakın kaçırmayın.
Hayatım, sucuklu yumurta mı, yumurtalı sucuk mu?
Hmm, yumurtanın markası ne?
Asıl sucuğun markası önemli. O da çok belli.
Pınar Kangal Sucuk.
Milliyet'ten çelik çaydanlık için son, son, son fırsat. on kuponluk süper mega kupon yarın Milliyet'te. Bu çaydanlık gerçek çelik, paslanmaz, tabanı takviyeli, çayı sıcak tutar. Bu çelik çaydanlık için sadece kırk dokuz kupon kaldı. Son, son, son fırsat. Sakın kaçırmayın. Çelik çaydanlık için on kuponluk süper mega kupon yarın Milliyet'te. Sakın kaçırmayın.
İhtiyacınız olduğu anda ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda Bank Ekspres yanınızda. Bank Ekspres, dünya kalitesinde finansal hizmet.
Türkiye'nin seçim gündemini tarafsız gazeteden izleyin. Hürriyet'ten izleyin. Hürriyet, Türkiye'nin tartışmasız en büyük gazetesi.